Habertürk yazarı ve programcısı Fatih Altaylı, A K P'nin yedinci Olağan Kongresi'ni değerlendiren bir köşe yazısı yazdı. Dün bazı televizyon kanallarından kendisini arayıp A K P kongresi ile ilgili düşüncelerimi öğrenmek istediler diyen Fatih Altaylı hepsine aynı yanıtı vermiş. Peki hangi yanıtı vermiş? Bakın, hiçbir düşüncem yok demiş Fatih Altaylı. Nedenini de şu ifadelerle açıklamış. Dün bazı kanallardan arayıp A K P kongresi ile ilgili düşüncelerimi öğrenmek istediler. Hepsine aynı yanıtı verdim. Hiçbir düşüncem yok. Nasıl yani demiş bu gazeteciler Fatih Altaylı'ya. O da şu yanıtı vermiş. Yanisi şu. Benim için AK Parti demek Recep Tayyip Erdoğan demek. Bunun dışında hiçbir değişikliğin, hiçbir göreve gelmenin veya görevden almanın önemi yok. Genel Başkan Yardımcısı şu olmuş, bu olmuş. Merkez Karar Yürütme Kurulu şunlardan oluşmuş. Grup Başkan Vekilliğine şunlar getirilmiş. Bana göre zerre önemi yok. Kimse alınmasın. İçlerinde yıllardır tanıdığım, bildiğim politikacılar var ama sonuç olarak ülke gidişatına, ülke yönetimine etkileri sıfır. Aynı şey kabine içinde geçerli. Bakın ne bir bakan, ne bir üst düzey yetkili, ne de bir bürokrat, ne de bir parti yetkilisi Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi, istediği gibi, önerdiği gibi, talimat verdiği gibi diye başlamadan bir cümle kuramıyorsa demek ki Erdoğan dışında hiç kimse yoktur. Tek belirleyici, tek seçici Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır. Bu yüzden partinin içinde, dışında, kenarında, yönetiminde olan değişikliklerin benim açımdan tartışılacak, uzun uzun yorumlanacak hiçbir tarafı yoktur. Aynen bu şekilde sert bir yazı yazmış Fatih Altaylı. Haksız da değil. Bugün de Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi'nin yazısını muhalif medya dahil birçok gazete haberleştirdi. Neymiş efendim? Kabinede revizyon olacakmış. Kabinede değişecek bakanların hiçbiri kimsenin umurunda değil. Sadece İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bir ağırlığı var Erdoğan'dan sonra. Bunu da zaten istifa ettiğinde gördük. Gerek sosyal medyada olsun, gerek toplum içerisinde olsun A K P tabanında büyük etkisi olduğunu gördüğümüz için Süleyman Soylu görevine geri geldi. Ve neticede de bugün koltuğu sağlam olan tek bakanlardan birisi kendisi. Çünkü A K P tabanında büyük bir ağırlığı var. Bugün Süleyman Soylu'nun istifa etmesi, görevden alınması veya yerinin değiştirilmesi ancak etki eder. Onun dışındaki diğer bakanların veya vekillerin hiçbirinin tekrar aday, aday olup olmamasının hiçbir önemi yok.
Açık ve net. Eskiden bütün bakanların adını bilirdik. Şu anda Sağlık Bakanı, Dışişleri Bakanı, Maliye Bakanı, Gençlik ve Spor Bakanı, Tarım Bakanı ve diğer birkaç bakanın adını ancak sayabiliyoruz. Diğer bakanları da sayamıyoruz, adını sayamıyoruz. Vekiller için yine aynı şekilde. Şu anda bütün televizyon kanallarına, bütün gazetelere baktığınız zaman sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını görebiliyorsunuz uzun uzun. Canlı yayınları baktığınız zaman, bir bakan konuştuğu zaman Sağlık Bakanı haricinde başka bir bakanın konuşmasını uzun uzun göremiyoruz. Açık ve net. Bu sistem içerisinde sadece Cumhurbaşkanı güçlüdür. Diğer bakanlar kurulu, diğer milletvekilleri inanın vatandaş adını sanını bilmese bile hiç umurunda değil. O yüzden Abdülkadir Selvi'nin kulis yazısını allandırıp bullandırıp haber yapmaya muhalif medyanın ihtiyacı bile olmamalı. Bakanlar Kurulu değişecekmiş, kabinede revizyon olacakmış. Açıkçası hiç kimsenin umurunda değil. Biri gelir, biri gider. Bugüne kadar kaç tane bakan görevden alındı, kaç tane bakan değişti. Koltuğu kaybettikten sonra başka partilere geçenler oldu, yalan değil. Tekrar aday olamayacağını gördükten sonra başka partilere A K P'den ayrılıp geçenler oldu, yalan değil. Ama sonuç olarak ne oldular? Birçoğu silindi gitti. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan istediği müddetçe bir yere gelip yükselebilirler. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan A K P Genel Başkanı olmasın, siyaseti tamamen bıraksın. A K P'nin mevcut yüzde otuzluk, yüzde otuz beşlik veya yüzde kırklık oy oranı yüzde on yedilere, yüzde on beşlere kadar gerileyebilir. Çünkü A K P bir lider partisi. Geçmişte Turgut Özal olayında hepimiz yaşadık, gördük. Anavatan Partisi'nin başına geçen Mesut Yılmaz, Anavatan Partisi'ni kademe kademe düşürdü. En sonunda iki bin iki yılındaki seçimlerde barajın altında bırakarak siyaset sahnesinden Anavatan Partisi silindi. Kurumsal bir kimliği hala oluşmuş bir parti değil yani A K P yirmi yıl olmasına rağmen, ki zaten kendileri açıklıyorlar, ne diyorlar? on dokuz yıllık biz hazırlık aşamasındaydık, asıl şimdi başlıyoruz. Ne uzun bir hazırlık aşamasıymış öyle. Göreve geldiklerinde bir yaşında olan çocuklar şu anda askere gidiyor.